Çoğu zaman yorgun olduğumuzu söyleriz. Ama bu yorgunluğun bedensel mi, zihinsel mi olduğunu gerçekten ayırt etmeyiz. Bu ayrım yapılmadığında dinlenmek bile tam olarak dinlendirmez. Bu anlatı, zihinsel yorgunluk dediğimiz halin neden çoğu zaman yoğunluktan değil, içsel bir kapanmadan kaynaklandığını anlamakla ilgili. Neden bazı günler hiçbir şey yapmasak bile tükenmiş hissettiğimizi anlamakla ilgili. Dinlemeye değer çünkü burada amaç daha iyi dinlenme teknikleri önermek değil. Zihnin ne zaman gerçekten yorulduğunu, ne zaman sadece daraldığını fark edebilmek. Bu fark çoğu zaman beklenmedik bir ferahlık yaratır. Günlük hayatta bunu şöyle yaşarız. Gün fiziksel olarak hafiftir ama zihin ağırdır. Yapılacak çok şey yoktur ama içten içe bir baskı hissi vardır ve biz bunu yorgunluk sanırız. Oysa ana mekanizma şudur. Zihin uzun süre aynı bakış açısında kaldığında enerji harcar. Çünkü kendini sürekli doğrulamak ve korumak zorunda hisseder. Bu yüzden zihinsel yorgunluk çoğu zaman fazla düşünmekten değil, tek bir düşünce biçimine sıkışıp kalmaktan doğar. Günlük zihinsel deneyimde bu, aynı olaylara aynı yerden bakmak, aynı soruları aynı tonda sormak şeklinde görünür. Her seferinde benzer cevaplarla yetinmek şeklinde görünür ve bu döngü fark edilmediğinde zihin kapanır ama bunu sessizce yapar. Burada fark edilmeyen katman şudur. Zihnin asıl dinlenmesi durduğunda değil, genişlediğinde olur. Yeni bir bakış açısı, küçük bir içsel hareket ya da farklı bir anlam teması zihni çoğu zaman uykudan daha hızlı toparlar. Eğer bir an için yorgunluğu geçirmeye çalışmak yerine şu anda zihnim neye tutunmuş durumda sorusunu sessizce dinlersen cevap genellikle çok nettir. Çoğu zaman bir yükten çok bir daralma işaret eder. Bu daralmayı fark etmek hemen çözmek anlamına gelmez ama zihnin kendini savunmayı bırakmasına izin verir. Savunma gevşediğinde enerji yavaş yavaş geri gelir. Burada amaç sürekli dinç olmak değil, zihnin ne zaman kapanmaya başladığını erken fark edebilmek. Çünkü erken fark edilen bir daralma, uzun süre taşınan bir yorgunluktan çok daha az iz bırakır. Bunu sen nasıl yaşıyorsun merak ediyorum. Bazı günler dinlensen bile zihnin hala yorgun mu hissediyor?